Arkadaşlar selamlar, merhabalar. Arkadaşlar bugün neye bakacağız? Bugün bir yenilenebilir enerjiden Karye'yi bakacağız. İstek var. Bir de Kocaer Çelik var. Bir onu bakalım istedim. Onunla ilgili video çekelim. Şimdi Karye'den başlayalım. Kartal Yenilenebilir Enerji. Yani takip ediyorum ben bu hisseyi. Yani arkadaşlar şu zirveler yapar bırakır, bakın ne kadar aşağıda kalıyor. Arkadaşlar ben size her zaman söylüyorum. Eğer hisse senediyle uzun vadeli uğraşıyorsanız, sizin için kısa dönem bir hobi değilse bazı şeyler yapmasını öğrenin diyorum. En azından trendleri çizmeyi öğrenseniz bile sizin açınızdan çok avantajlı bir durum olur. Bakın ben daha yeni attım şunları. Bir başladık. Bir trend atmaya başladık. Bizim neydi? İki dibi birleştiriyorduk. Bizim çalışıyormuş mu bizim trendimiz? Evet abi çalışıyormuş. Bak gelmiş buralarda amcam oyalanmış. 1, 2, 3 sefer test etmiş. Şimdi Fibonacci ve 20 günlük üzerinde tutunmaya çalışıyor. Daraltalım. Sonra ne yaptık? Bir trend daha çizdik. Şu arkadaş. Rengini değiştirelim. Görünmez açısından. Şöyle yapalım. Sarı sarı yaptık bu sefer. Çalışıyor mu arkadaşımız? Bakın çalışıyor. Kaç tane dipte oyalanmış. Bakın oyalanıyor. Geldi. Burası neresi? 200 günlüğün üzeri bir nokta. Bu bakın ne zaman test edeceğiz bunu? Aha da 200 günlüğün üzerine Fibonacci, bak şurada Fibonacci var, 200 günlük var. Bunun üzerine attığı sürece gelir bunu takılır bu. Zaten o bölgede şuralarda yatay pivot destek direnci var. Gelecek bu bunu direnç olacak. Takip edin. Yani şudur, trend çizgisini çizersin abi, üstünde kalıcı olduğu sürece tutarım, altına geçtiği zaman satarım dediğinde, bir prensibin olduğunda kolay kolay borsada seni çorba yapamazlar, sandviç yapamazlar arkadaşlar. Çok basit, çok basit bir tekniğiniz olsun. Onu sadık kalın. Duygularınızla hareket etmeyin. Siz şey olmazsınız abi. Kıskaca alınmazsınız borsada. Yani balina avına maruz kalmazsınız. Onun için trendler önemlidir. Bakın biz öncesi için şurada kırmızı. Kırmızıyı da bir trend attık. Çalışıyor, çalışıyor. Gelmiş bak burada test etmiş. Şu bölgede gelmiş bakın burada test etmiş. Ondan sonra yolunu devam etmiş. Ondan sonraki destek dirençler, ortalamalar, Fibonacci'ler çalışmış. Ama bu da çalışmış. Şimdi Şunları bir kaldırayım. Sizin gözünüzü yormasın. Çünkü bu videoda izlerken sizde kargaşa oluşturur. Trendleri bir sildik arkadaş. Kalsın bizde genel trendimiz kalsın. Bakın bu genel trend çok lazım olacak. Bu uzaya gider gibi gider. 2 yıl sonra da bu trend çalışır arkadaşlar. Trendlerin sürekli çalışma gibi bir özelliği vardır. Yani yalanlar bir gün mutlaka orta yere çıkar mottosu gibi bu trendler 10 yıl geçse bile çalışır abi. Bot görür bunu, hiç affetmez. Çalıştırır. Şimdi bu arkadaşımız şurada bir çıkışa başlamış. Biz bunu dikkat eder miydim ben? Etmezdim. En azından bir şu 100 günlüğün üzerine atmasını beklerdim. Bakın 200 günlük ne kadar önemli. Gitti, 100 günlüğü çok hızlı geçti. Bir mumla 100 günlüğü test etmiş şurada. Çünkü kırmızı. Şurada görebiliyorsunuzdur. Ondan sonra ne yapıyor? En güçlü baba direncimiz neydi? 200 günlüktü. Gitti onu test etti. Tekrar geri döndü. 100 günlük ve 20 günlüğe. Geçmeye çalıştı, geçemedi. Bir daha test etti. Bir daha test etti. Geriye geldi. Test etti. Ondan sonra gitti artık 20 günlüğü bindim Abbas Yolcu abi. Bu trend yani ortalamaların da ne zaman ne iş gördüğünü bilin arkadaşlar. Ona göre. Şimdi YouTube videolarına giriyorsunuz. Şuraya kaçtı, buraya kaçtı, buraya gidiyor, oraya gitti. Yok abi, öyle bir şey anlayamaz herkes. Anlayan olur, anlayamayan olur. O kargaşada elindeki kağıdı nerede satacağını bilemezsin. Veyahut da serbest düşüşlerden sonra nerede alacağını bilemezsin. Sizin de bazı şeyleri öğrenmeniz, en azından kabaca kabaca bilmeniz gerekiyor. Yani ben bu teknik analiz yapmasını kendimce iyi beceriyorum ama bunun altında ben teknik analiz yapmaya başlayalı neredeyse 10 yıl oluyor. Bu işi öğreneli en az 200 saat video izlemişimdir. O kadar çok kişiyi takip etmişimdir. Ben de öyle oturdu. Ama borsacılıkta 25 yıllık bir geçmişim var. Ona göre reflekslerim gelişti. Yani öyle bir yılda iki yılda her şey dört dörtlük oturmaz. Lakin trendleri ve ortalamaları nasıl takip etmeniz gerektiğini ve mumların ne anlama geldiğini öğrenmeniz gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Yani içi dolu yeşil mum nedir? İçi dolu sarı mum nedir? Yani mumların iğneleri nerede ne kadar uzun olursa al veriyordur. Nerede veriyorsa sat veriyordur. Nerede içi dolu yeşil mum varsa avantajdır. Nerede yaptıysa dezavantajdır. Bunları bilmek gerekiyor. Sürekli trend yapıyorsak. Yapmıyorsak da bilmek gerekiyor. Çünkü Çünkü uzun vadeli taşıyorsak da belirli yerlerde doldur boşalt yapmamız gerekiyorsa da bilmemiz gerekiyor. Yani öğrenin derim. Çünkü paranızı emanet ediyorsunuz. Paranızı emanet ettiğiniz bir sistemde nasıl hareket yapmanız gerektiğini öğrenin. Arkadaşlar gitmiş yükselmiş karye, sonra başlamışlar yedirmeye, vermeye. Şuralar hep yedirme yerler arkadaşlar. Dikkat edin. Yedirme yerleri. Şurada yakalandınız, satamadınız burada. Satılmaz çünkü yukarı devam etme ihtimali yüksek. Düşüşe geçti. Abi Abbas Yolcu bu. Anında değerlendireceksin. Çünkü şurada yakalansanız, şimdi ben mumları okumasını bilmezseniz tamam. Ama şurada yakalandınız. Tamam, bir şey yok. 10 günlükler çünkü şu bölgede. Şurada tutunmaya çalışıyor gibi hareket çekmiş. Abi dördüncüsü, beşincisi tutunamamış. Şurada verilir abi. Burası kaç bunun? 35. Nereye gitmiş bu hissemiz? Sen bunu 40'ta çıkamazsın abi. 40'ta satacağım gibi bir hedefin yoksa çıkamazsın. Bunu 35'te de değil. Aha da şu bölgede çıkılır bu. Kaç? 36'da. 36 seviyelerinde abi ben gider. Döndü geldi, tekrar geçti. Şuralarda satamazsanız şu serpme operasyonu sizin için avantajdır. Şurada sarı içi dolu mumu gördün. Tamam de elleme. Burada panik yapma, bu yükselecek. Bakın bir dolu mumla yukarı çekmişler. Ondan sonra bu gevşemiş. İkinci mum da dolu çekseydi bu arkadaş gidiyor diyecektik. Ama ne olmuş? Artı ama artık mumun iğnesinin ucu yukarıda yükselmiş. Dikkat et diyor. Gitti kırmızıya döndü. Abi Abbas yoldu, ben kaçarım abi. Buralarda 36 küsürlerde yine kaçtım. Önce de 36'da çıkacaktım. Yakalandım. Tekrar bir test etmeye geldi. Serpme operasyonu yapıyor. Ben buradaki fırsatı affetmem. Anında binerim. Ne yaptı arkadaşımız? Düzeltmeler yapmaya çalıştı. Aha da burada Abbas Yolcu dediğim gibi 34,5'ta kesinlikle arkadaş bunu bıçağa vurman gerekiyor. Bilemedin 34'te. Acaba beni mi kandırıyorlar? Acaba elimden mi çarpmaya çalışıyorlar? Dediğin an sopayı yediğin andır arkadaşlar. Hiç kimse senin elinde bu şekilde bir hisseyi silkelemek için uğraşmaz. O başka hisseler için geçerli. Hiç bak 100 günlüğü hiç iplememiş. Fibonacci'yi dönüşte hiç iplememiş. Gidiyor 200 günlükte tepki vermiş. Tekrar 20 günlüğünden dönüş yapmış. Bu sefer 200 günlüğü hiç iplememiş. Yani buralarda hep serpme operasyonları, hep 200 günlükte oynama operasyonları arkadaşlar. Hiç iplemez. Ha biliyorsan, trade yapıyorsan şuradan bindiyse aha burada sat. Geldin Fibonacci bölgesinde bu dönüş yaptı, bindin abi. Satacak olduğun yer 200 günlük satış yazacaksın. Şimdi rakamları söylemiyorum. Şimdi gelinen noktada.
Arkadaşımız kendi ilk baştaki genel trendini buradan bir tepki vermiş. Şu bölge. Binebiliyorsan amenna gelir şuralarda satarsın. Neresidir binecek olduğun yerler? Atıyorum 15 küsürlerde bindin. Nerede satıyorsun abi? Satış nerede veriyorsun? 19'larda satışı veriyorsun abi. Çünkü elinde bir araç var. Burada Fibonacci'yi görüyorsun. Geçseydi nereye gidecekti? 21'e gidecekti. Hiç önemli değil abi. Ben döndüğünü gördüğüm an, çünkü geçerken veremezsin. Kapanışa bakıyorsun. Dönüyor bu. Burada kapatacak. Takip ediyorsun. Trader'cısın. Abi 18 doğru mu görüyorum? Evet. 18 küsürlerden nereden verirsen kârdır. Kısa kısa yol trendçiler için söylüyorum. Orta ve uzun vade değil. Şimdi arkadaşımız ne yapıyor? 10 günlükte 20 günlüğü tutunmaya çalışıyor. Bugün itibariyle hem 20 günlüğün hem Fibonacci pivot destek direnç bölgesinin hem de 10 günlüğün üzerine atmış. Abimizde şu an için bir tehlike yok. Eğer pazartesi itibariyle büyük ihtimal borsa açık olur. Seçimden sonraki havaya göre hızlı satış vermezlerse. Bu arkadaşımız toplar buralarda normal rolantide gider veya çıkışta olursa ilk direnci arkadaş 19-22'ler 20'ler buralar. Buraya geçerse abi 100 günlüğe geliyoruz. 20 70'ler. Onun üzerinde kalacak olursa şurada da 21-22'lerde bir Fibonacci destek direnç noktası var. Orası. Arkadaş orayı da geçti, hızını alamadı. İlk gidecek olduğu, test edecek o arkadaş 23.85'ler. 200 günlük babamız orada. Orayı test edecek. Ondan sonra da birazcık oyalandığı yer 24.45'ler. Fibonacci destek direnç noktası. Yukarı giderken öyle. Arkadaşımız burada nerede? Dönüşte ne yapacak? Dönüşte abi 17.97'ler bunun destek noktası. Tutunamadı, kırdı. Şu bölgelerde gelir bu. Tutunur. Burası 16.28 16.30 bölgeleri destek noktası arkadaş. Trend, genel trend noktası. Burayı da kırarsa abimiz nereye gider? Daraltalım. Abimiz şuralara gelir. 13.35'lere gelir. Aha da orada da tutunamadı. Asıl destek yapacak olduğu yer 11.93'ler Karye'de. Burada da tutunamıyorsa zaten ilk arz edildiği, halka arz edildiği nokta 7.99 8 noktası arkadaşlar. Buraya gelir. Gelmez mi demeyin. O öyle bir gelir ki. Ama dedik diye gelmez yani. Verirlerse gelir. Yani biz dedik gelmez. Yani bekleyecek olduğunuz, eğer almak isterseniz buralara bunun gelme ihtimali var deyin. Biraz bir nefes alın, bekleyin düşüşlerde. Ama bu hissenin yükselişe geçti diyebilmemiz için Bu hisse 24.50'nin üzerine arkadaşlar atması gerekiyor. Bunu da bilin derim. Karye ile ilgili çok uzun tuttum. Bilinçli olarak uzun tuttum. Söyleyebilecek olduğum bu kadar. Çok oldu ama bir Kocaer bakalım. Şimdi Kocaer Çelik. Bu daha Karye'ye göre yeni bir hisse. Bunun halka arz edilme yeri 9.61. Bu kağıtlarda da hiçbir temettü ve hiçbir bölünme yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. İkisine baktım. Şimdi onu açmayacağım. Yani ben eğer Kocaer'de pozisyon alma ihtiyacı hissedersem bir gün 9.60'lara geldiğini bir görmem lazım. Bunun ortalaması, ortalama destek direnç noktası, dip noktası 9.64'ler arkadaş. Bu bölgede tutunabilir, kalıcı olabilirse bu hissede pozisyon alınabilir. Daha bunda çok büyük operasyonlar yapılmadı. Operasyon yaptıkları yer şurası. Abilerim şuradan aldılar bunu. 9.70'ten aldılar. Bam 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 şurada bir silkeleme operasyonu yaptılar. Ondan sonra götürdüler. Şurada milletin eline vermeye çalıştılar. 24 25'ler civarında. Buralarda silkeleme yaptılar. Serbest düşüşe geçti. Şuralarda yine bir serptiler. Millet nerede daha dönüyor dediler. Buralarda ortalama yapabiliriz diyenlere verdiler. Sonra da halini görüyorsunuz. Gidebilecek olduğu yer 20 günlüğü atladı. 100 günlüğünü zor test etti. Bakın 200 günlük daha yeni açıldı. 200 günlüğün üzerine atması için daha bir fırın ekmek yemesi lazım. Bam bam yapması lazım. Yapar mı bilemiyoruz. Çünkü bunlar sahipli hisseler. Yani tahtacı buralarda oynar. Daha bir derinliği oluşmuş hisseler değil. Bu arkadaşımız bugün itibariyle ne yaptı? 20 günlüğün üzerine attı, kalıcı oldu. Eğer tutunabilirse şurası direnç noktası oluşturacak 14'ler. 14'ün üzerinde atarsa abimizin 14.60'da biraz da oyalanır bu. Şuraya gelir. Destek direnç noktası asıl 15.20 arkadaşlar. 15.20'nin üzerinde şurada bir kere 100 günlüğü dikkat edecektir. 15.68 mi 88 mi? 15.68. 200 günlüğümüz oluşmuş. 16.60. Arkadaşlar bu hisse 16.60'ın üzerinde kalıcı olabilmeyi başarırsa, 66'nın üzerinde kalıcı olmaya başlayabilirse, şu an itibariyle söylüyorum. Çünkü aşağılarda çok oyalanır. 200 günlüğü aşağı doğru çeker. O zamanki söyleyecek olduğumuz fiyat değişir. Değişir. Ama bugün itibariyle Dediğim gibi 16 63 65 üzerinde kalabilirse bu hisse çıkışa başladı diyebiliriz. Yoksa çıkışa başlamaz. Asıl trend de bir önceki zirvesinin üzerinde 25'lerin üzerinde kalabilmeye başladığı zaman zaten biz buradan alıp orada satsak %100 kar etmiş oluyoruz. Onun için de o geçmiş tepeyi dikkate almıyoruz. Yani dikkat edeceğimiz bölge 200 günlüğün üzerine attı. Şu bölgenin üzerinde 18-20'lerin üzerinde geçerse nereye ilk bizim direncimiz neresi olacak? 25 olacak arkadaşlar. 25 buçuklar bir önceki tepe 25-30 25 buçuklar buraları kolaçan edeceğiz. Kocaer Çelik'te de bunları söyleyebilirim. Yani buralarda da trend çizmiyorum. Çünkü videom uzadı. Artık yorucu sıkıcı bir video olmasın. Buraya kadar izlediyseniz videomu bir beğeni atmanız, altına bir kelime de olsun yorum yapmanızı isterim. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorum olarak yazın, mutlaka cevaplarım. Kanalıma abone değilseniz de abone olun ve altına bir tıklama, yani tıklama butonunu açın ki, yani bildirim butonunu açın. Bildirimlerden haberdar olabilirsiniz. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.